Evet, devam ediyoruz. Proforma yani tahmini fon akım tablolarına bakıyoruz. Buradan fon akım tablolarına veriyoruz. Proforma yani tahmini fonların akımını izleyebilmemiz için, fon akım tablolarını yapabilmemiz için öncelikle bazı şeyleri bilmemiz gerekiyor. Bu bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi gelirler. Yani bizim gelirlerimiz, gelir kalemlerimiz, gelirimizin ne kadar olabileceğini ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. Efendim, proforma gelirleri bilirseniz, yani havuza ne kadar su akacağını bilmemiz gerekiyor. Havuza ne kadar su akacağını bilebilirsek rahatlıkla ne yapabiliriz? Havuzda ne kadar su birikebileceğini, biz bu havuzda biriken suyun ne kadar miktar tutacağını, ne kadarının gider olarak kullanabileceğimizi ne yaparız? Tahmin ederiz. Dolayısıyla bu gelir tahmini son derece önemlidir. Bu nedenle gelirin kalemi, şekli, hangi türden geleceği, nakit mi gelecek, işte kredili mi gelecek, opsiyonlu mu gelecek, nasıl geleceği de son derece önemlidir. Proforma bilançoları, bunun üzerine gelirler hazırsa gelirlerin üzerine ne yapıyoruz? Varlıklarımızı koyuyoruz, varlıklarımızın karşılığını koyuyoruz. Yani bir yerde varlıklar neydi? Biz sermaye diyoruz. Buna biz aktif sermaye, aktif varlıklar diyoruz. Aktif varlıkları koyuyoruz. Aktif varlıkların karşılığı olan pasif sermaye koyuyoruz. Bu aktif varlıklar nereden geldi? Kim getirdi? Nereden aldı? Nasıl alındı? Bunların karşılığını koyuyoruz. Biliyorsunuz aktif varlıkların karşılığı olması gerekiyor. Yani şu cep telefonunu satın aldık. Bu cep telefonunun satın alınmasının karşılığında bizim ne var? Bir karşılık olması gerekiyor. İşte bu varlıkların karşılığına da biz pasif varlıklar diyoruz. Ya da pasif sermaye diyoruz. Sermaye ile varlığın aynı şekilde kullanılması gerektiğini de söylemiştim. Aktif varlıklar, pasif varlıklar. Şimdi gelirleri tahmin ettiyseniz zaten gelirlerin ortaya çıkaracağı ne vardı? Bir sabit varlıklar vardı. Yani bir tesis vardı, bir fabrika vardı, bir işletme vardı. Bir fabrika, bir tesis, bir işletme. Bu işletmenin karşılığından bunun çalışmasının sonucunda bir ürün ortaya çıkıyor. Ürün de gelir getiriyor. Şimdi bilançoyu hazırlıyoruz. Bilançoyu hazırladıktan sonra karlar ortaya çıkıyor. Elbette bu bir üretim elde ediyoruz. Elde ettiğimiz üretimi satıyoruz. Sattıktan sonra bir işletme ne için yapılır? Bunu daha önce söylemiştim.
İşletmeler kar elde etmek amacıyla kurulur. Kar elde eden işletmenin elde ettiği bu karların dağıtılması gerekiyor. İşte sıkıntılardan bir tanesi bu. Ekonomik modeller, ekonomik sistemler de buradan ortaya çıkıyor. Mesela kapitalist sistemde diyor ki, bunun diyor bu fonların ortaya çıkmasına neden olan, yani daha doğrusu karın ortaya çıkmasına neden olan faktör diyor sermaye diyor. Dolayısıyla diyor sermaye bunun ortaya çıkmasına neden olduğuna göre bu ortaya çıkan artık değeri, yani karı sermaye alacak diyor. Kim diyor bunu? Kapitalistler böyle diyor. Peki sosyalistler ya da Marksistler ne diyor? Marksistler de diyor ki buradan diyor tamam diyor doğrudur diyor, sermaye de vardır diyor, bir takım faktörler de vardır. Biliyorsunuz 4 tane üretim faktörü vardı. Doğal faktörler, emek, sermaye ve müteşebbisti. 4 tane faktör vardı. Tamam diyor doğru, bu kar diyor birilerinin alacak, artık değeri birileri alacak. Ama diyor bunun diyor artık değeri alabilmesi için diyor bunu yapan diyor, bunu yapan kim? Bunu yapan insan. Dolayısıyla bunu yapan insan olduğuna göre bunun diyor bu artık değeri yani karı insan alacak diyor. Yani işçiler alacak diyor. Yani burada iki farklı düşünce, iki farklı sistem tartışması da buradan ortaya çıkıyor. Biraz iktisat tarihine ya da iktisada meraklı arkadaşlarımız olursa bunların tabii daha detaylarını şüphesiz tartışabilirler. Bunların daha detaylarını görebilirler. Bu nedenle kar dağıtım politikasının işletmenin nasıl dağıtılacağını, elde edilen karların yani artık değerlerin nerelere harcanacağını, yatırım mı yapılacak, işte ortaklara mı verilecek, ne kadar verilecek, ne kadarı işletmenin sürdürülebilirliği için kullanılacak, yani yedek akçe olarak saklanacak. Bunların hepsinin kar dağıtım politikasının da belirlenmesi, buna göre uygulamanın yapılması gerekiyor. Firmanın kredi sözleşmeleri konularında bilgilere de ihtiyaç vardır. Demek ki 4 tane tahmini fon akım tablosu yapabilmemiz için, yani tahmini geliri gideri, yani burada gelir var, havuz var, gider var. Bu sistemi tahmin edebilmemiz için, bu tabloyu yapabilmemiz için birincisi olarak bizim gelire ihtiyacımız var. Efendim havuzda ne kadar suyun kalabileceği için kar dağıtım politikalarına ihtiyacımız var. Bunun nasıl olduğuna, ne kadar işlediğine dair bilançolara ihtiyacımız var ve giderleri nasıl dengeleyeceğimize dair kredi sözleşmelerine, kredilere, kredilerin geri ödemelerine, geri ödemeleriyle ilgili bilgilere ihtiyacımız var.
Şimdi bu dersimizde ne yaptık? Finansal planlama araçlarına bakıyorduk. Finansal planlama araçlarından bir tanesi bilançoydu. İkincisi gelirdi. Efendim, üçüncüsünü dedik ki fon akım tablosu, nakit akış da diyebilirsiniz ya da fon akış da diyebilirsiniz. Evet, dördüncüsü de nakit bütçeleri olmak üzere dört tane temel faktörün incelemesi gerekiyordu. Nakit bütçeleri firmanın kısa vadeli finansman kararlarının alınabilmesi için kullanılan bir bütçedir. Finansman yöneticisi, yani finansmanı organize eden kişi gelecekteki nakdin kaynak ve kullanımlarını bilmek zorunda. Böylece gelecekteki nakit ihtiyacı tespit edilip nakit akış tahminleri bütçe yardımıyla izlenerek firma performansı takip edilir. Nakit bütçesi içerisinde firmanın nakit girişlerinin kaynakları ve bu kaynakların kullanım yerleri de bulunur. Yani firma buradan bu akıyor ya, bu akı nereden akıyor, ne kadar akıyor? Bu akışın dengelenmesi için de ne yapılması gerekiyor? Akışın sürekli olması ve düzgün olabilmesi için bilgilere de ihtiyaç duyuluyor. Nakit bütçeleri kısa vadeli planlama yapar. Bu vadenin belirleyicisi de firmanın türüne, enflasyon durumuna, yani mevcut ekonomideki enflasyon yapısına, bunun gibi faktörlere göre değişikliğe uğrar. Ancak gözden kaçırılmaması gereken süre ne kadar uzarsa tahminlerin güvenliği de o kadar azalır. Değerli arkadaşlar, şimdi 2025 yılındaki nakit akışını bir firmanın nakit akışı çok kaba olur. Bu firmanın nakit akışını ne yapabilir? Çok doğru sonuçlar vermeyebilir. Ama bunun 2 ay sonrası, 3 ay sonrası ya da yaklaştıkça, işte 1 ay sonrası gibi yaklaştıkça doğruluk derecesi artar, uzaklaştıkça doğruluk derecesi azalır. Yani firmaların nakit akış bütçelerini yaparken ya da bütçelerini yaparken süre kısaldıkça doğruluk derecesi artar, uzadıkça doğruluk derecesi azalır. Bunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Genelde nakdin kaynağı satışlar olduğu için de bu kalemin doğru tahmin edilmesi nakit bütçesinin temelinin doğru atılmasına neden olur. Yani bir işletmenin nakit akışını düzenleyen, nakit akışını kontrol eden, nakit akışının sağlıklı bir şekilde işlemesine neden olan faktör satışlardır. Yani her işletme ne yapar? Bir satış faaliyeti yürütür. Yürüttüğü satış faaliyetlerinin de doğru yürümesi gerekiyor. Bu nedenle satış tahminlerinin sağlıklı bir şekilde geçmiş deneyimlerden yararlanarak tahmin edilmesi gerekiyor. Hatırlarsanız, yani daha doğrusu siz hatırlamazsınız, bizim Tarım Ekonomisi bölümü öğrencilerine ben proje hazırlama tekniği diye bir ders veriyordum. Bu derste tahmini gelirlerin hesaplanması gerekiyordu. Tabii sizler bunu hazırlamadığınız için, böyle bir proje dersiniz olmadığı için sizler yapmadınız ama bunlar çok, son derece önemli. Somut örnek vereceğim. Son derece dikkatli dinleyiniz. Örneğin bir elma bahçeniz var. Elma bahçenizi kurdunuz. 5 yıl sonra, daha doğrusu 3 yıldan sonra elma bahçeniz elma vermeye başlıyor. Peki en iyi verimine ne zaman ortaya çıkıyor? 5. 6. yıllardan, 7. yıldan sonra artık işletme, yani elma bahçeniz size düzgün, güzel gelirler, güzel meyveler vermeye başlıyor. Güzel meyveler vermeye başladığında da ne elde ediyorsunuz? O meyvelerin satışından gelir elde ediyorsunuz. Şimdi geliri tahmin ettiğinizde, bu elma bahçesinin gelirini tahmin edeceğinizde ne yapmanız gerekiyor? Bakın elma ağacını diktiniz. Elma ağacını diktiniz. Fidanı diktiniz. Fidanın ne olması gerekiyor? Büyümesi gerekiyor. Fidan ne zaman meyve vermeye başlıyor? 3. yıldan sonra meyveye vermeye başlıyor. Peki 1. yılda da meyve verir mi? Verir. 2. yılda da verir mi? Verir. Ama 1. ve 2. yıldaki verimleri ne yapabilirsiniz? İhmal edebilirsiniz. Çünkü oradan elde edeceğiniz verimler ya da oradan elde edeceğiniz elmalar çok yüksek düzeyde elmalar olmayacaktır. Birkaç kilo elma verecektir. Onu da eş, dost, komşu, çalışanlar vesaire dağıttığınız anda sizin için gelir olarak ifade edilebilecek düzeyde bir ya da anlamlı bir gelir olmayacaktır. O zaman ne yapacaksınız? 1, 2, 3 yıllık pas geçip 3. yıldan sonra artık yavaş yavaş satılabilecek pozisyona gelen elmalardan bahsedeceksiniz. Dolayısıyla buradan ne kadar elma olacağını düşünerek bugün işte elmanın fiyatı 2 liraysa 2 liradan satarak, satmayı düşünerek ne yapacaksınız? Şu kadar elma çıkarsa bu kadar. Bunun ne yapmış oluyorsunuz? Geliri tahmin etmiş oluyorsunuz. Buradaki gelirleri böyle tahmin ettikten sonra örneğin işte bu bakın uzun vadeli bir tahmin. Peki 15. yılda elma bahçesinin 15. yılda elde edeceğiniz geliri nasıl tahmin edeceksiniz? Tabii ki çok kabaca tahmin edeceksiniz. Çok düzgün bir şekilde tahmin etmeniz mümkün olmaz. Ama halihazırda mevcutta bir elma bahçeniz varsa o elma bahçenizin de Elmalar hazır halde elmalar üretiliyorsa o zaman tahmin etmeniz çok daha kolay olacaktır. Örneğin şimdi çiçek açtı, elmalar meyveye durdu. Bu sezondaki elmalardan elde edeceğiniz geliri tahmin etmek, 15. yıldaki tahmin etmeyle arasında karşılaştırdığınızda şimdiki çok daha kesine yakın sonuçlar elde edebilecektir. Bu nedenle süre azaldıkça tahmin derecesi doğrulanmakta, uzadıkça da azalmaktadır. Bununla ilgili bir örnek vermiş. Örneğin bir firmanın, A firmasının işte ne kadar geliri, ne kadar satış geliri olduğunu, bu satış gelirinin ne kadarının bütçelenmesi gerektiğini örnek yardımıyla ne yapmış? Açıklamış burada. Buna da yine bakarsınız burada. Evet, şimdi başka bir konuya geçiyoruz. Sermaye maliyeti ve sermaye yapısına geçiyoruz. Şimdi sermaye dediğimiz unsura biz varlık demiştik. Bir işletmedeki sermaye neydi? Varlıklardı. Sermayenin varlıkları önemliydi. Varlık yönetimi önemliydi. Onun için sermaye yapısını oluşturan unsurlara baktığımızda bir sermaye yapısı bir firmanın uzun dönem finansmanının birleşiminden ortaya çıkmaktadır. Buradan hareketle firmanın yatırımlar için ihtiyaç duyduğu iki tür finansman kaynağını olduğunu söyleyebiliriz. Yani şimdi bir A işletmesi herhangi bir yatırım yapacağında bunu iki şekilde yapar. Birincisi bunu kendi elindeki kaynaklarla, kendi parasıyla yapar. İkincisi borç alarak yapar. Örnek veriyorum. Bir cep telefonuna ihtiyacınız var. Cep telefonu alacaksınız. Cep telefonu nasıl satın alırsınız? Birincisi kendi cebinizden para vardır. Çıkarırsınız, alırsınız. İkincisi krediyle alırsınız. Yani bir başkasının parasıyla alırsınız. Biz bir başkasının parasıyla aldığınız yatırımlara, aldığınız yapılara, aldığınız, oluşturduğunuz sermayeye yabancı kaynaklar diyoruz. Yabancı fonlar diyoruz. Yani şimdi zannedersem derste anlattım ben size bunu. Üretim imkanları eğrisi diye bir eğri vardı. Şöyle bir eğri. Eğrinin varsayalım ki ekonomilerde bu iktisat derslerinde çok geçer. Üretim imkanları eğrisi. Bu eğriyi genişletmek istiyorsunuz, ilerletmek istiyorsunuz, daha iyi yapmak istiyorsunuz. Bunun için imkanlar nelerdir? İmkanlar ya kendinizden yapacaksınız, kendinizin sınırlı zaten. O zaman dışarıdan kaynak bulmanız gerekiyor. İşte dışarıdan bulacağınız kaynaklara biz yabancı sermaye diyoruz arkadaşlar. Yani firma Yapacağı işleri iki kaynaktan yapıyor. Birincisi yabancı kaynaklar, ikincisi öz kaynaklar. Her ikisinin de sağlayıcısı açısından farklı beklenen getirileri vardır. Bu fonları talep eden firma için ise bahsedilen getiri o kaynağın maliyetidir. Sermaye yapısı terimi firmalar tarafından kullanılan tahvil, rüçhanlı hisse senedi veya adi senetler gibi çeşitli sermaye kalemlerinin değişik oranda birleşiminden oluşmaktadır. Firmaların finansman yöneticilerinin kararlarına doğrudan bağlı kalmak üzere nasıl bir bileşimin ortaya konacağı yine finansman yöneticisi tarafından kararlaştırılır. Sermaye yapısı içinde yabancı kaynaklar, yani borçla büyüme kısmıyla adi senetler, rüçhanlı hisse senetleri gibi kısımlar yer alır. Bunlar hep dışarıdan para transferine yöneliktir. Yani kendi paranızla yapamıyorsanız başkasının parasıyla yapıyorsunuz demektir. Şimdi başkasının parasıyla yaparken hani güzel bir söz vardır. Bazen kişiler ne yapabilirler? Mesela ülkeler bunu bir küçük firma bazında düşünebildiğiniz gibi bunu daha da büyüterek ülkeler bazında, ülke grupları bazında gibi düşünebilirsiniz. Bu durumlarda sermayenin oluşumunda faiz ortaya çıkıyor. İşte kişiler ne yapıyor? Benim param var diyor. Benim diyor faizin üzerinde bir getiri sağlayacaksa o zaman diyor senin firmana ben yabancı bir borç olarak bunu koyabilirim diyor. Sermaye yapısında demek ki bunlar önemliymiş. Hisse senetleri, efendim işte tahviller, verilen borçlar vesaire gibi. Adi borçlar olduğu gibi. Projeli borçlar olabilir, kredili borçlar oluyor gibi. Borçların da türleri var. Bir sürü borç türü var arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun. Sermaye maliyeti, yani varlığın bir maliyeti kavramı nelermiş? Sermaye maliyeti, şirketin ihraç ettiği tüm menkul kıymetlerden beklenen getiri oranlarına dayanır. Firmanın sermaye yapısı içerisinde borç ve öz sermaye yer aldığı için firmanın sermaye maliyeti borç yatırımcıları ile öz sermaye yatırımcılarına talep ettiği getirilerin ağırlıklı ortalaması anlamına gelir. Bu maliyet firmanın dolaşımdaki tüm menkul kıymetlerini içeren portföyden yatırımcıların talep edecekleri beklenen getiri oranıdır. Şimdi Bir hisse senedi satın alıyorsunuz. A şirketinin hissesini satın alıyorsunuz. Örneğin Türk Hava Yolları'nın hissesini satın alıyorsunuz. Her bir hisse değerine varsayalım ki 5.000 lira para ödeyerek bir hisse senedi satın alıyorsunuz. Şimdi bunu satın almadan bunun bir değeri ortaya çıkıyor. Bu hisse senetlerinin hepsinin bir kısmı yabancıların, bir kısmı A şahsının, B şahsının, binlerce kişinin. Bunların ortalaması şirketin neyini veriyor? Değerini veriyor değerli arkadaşlar. Bakın bir şeyin değerini ölçerken neyle ölçersiniz? Özellikle anonim şirketlerde değer ölçerken o anonim şirketlerin değeri o şirketlerin hisselerinin ortalama değeriyle ölçülür. Eğer hisselerinin değeri yüksekse şirketin değeri de yüksektir. Şirketin bu nedenle önemlidir bunlar. Buna da dikkat çekerim. Genel olarak bir finansman kaynağının, yani bir finansman maliyeti kaynağının maliyeti, sermaye maliyeti diyoruz. Bu kaynağın firmaya sağladığı para girişinin bugünkü değeriyle gerektirdiği para çıkışlarının bugünkü değerine eşit kılan iskonto oranıdır. Bu şu demektir. Bu hisse senetlerinin satılmasından kaynaklanan bir para çıkışı oluyor. Bir para geliyor, bir para çıkıyor. İşte gelen ve çıkan para çıkışlarının değerini eşit kılan, yani gelenle gideni eşitleyen iskonto oranı neyi veriyor? Sermaye maliyetini veriyor. Bu bir finansman kaynağının gerektireceği para çıkışları kaynağın niteliğine göre faiz, ana para ödemeleri veya kar payı olabilir. Yani firmalar bu fonları ne yapabilirler? Niteliğine göre faiz olarak, ana para ödemesi olarak veya kar payı olarak başkalarına ödeyebilirler. Yani başkası size eğer ortak oluyorsa siz ona ne yapıyorsunuz? O karşılığının, o verdiği paranın karşılığını faiz olarak ödeyebiliyorsunuz. Ana para olarak ödeyebiliyorsunuz ya da kar payı olarak ödeyebiliyorsunuz. Der ki firma, ben sana ortak oluyorum ama benim ortak olmamın karşılığında şu kadar bana kar payı vereceksin diyebilir. Bunlar da bu şekilde. Şirketin sermaye maliyeti, firmanın mevcut varlıkları içinde sermayenin fırsat maliyeti olarak da tanımlanabilir. Firmaların sermaye yapıları, borç, öz sermaye oranları her zaman aynı kalmaz. Bu durumda firmanın sermaye yapısındaki değişmeler sermaye maliyetini de değiştirir. Sermaye maliyetinin hesaplanması, işletmenin yatırım ve finansman kararlarının verilmesi de önemli faktörlerdir. Sermaye maliyeti hesaplanmasının amacı firmanın kaynak bileşiminin ortaya konulmasıdır. Çünkü firmalar Kar elde etmek amacıyla kurulur. Firmaların kar elde etmesinde bu belirli bir kaynaklar veriyor. Kaynakların karşılığında da para istiyor. Onun işte buna ne diyoruz? Kar payı istiyor. Bunların bileşimi önemli olmaktadır. Sermaye maliyeti daha yatırım aşamasında önemini gösterir. Yani işletmeye yatırıma başladığınız anda bunları ne yapabilirsiniz? Bunların önemi ortaya çıkar. Herhangi bir yatırım değerlendirmesi için iskonto faktörü olarak sermaye maliyetine gerek duyulur. Sermaye maliyeti hesaplanırken işletmenin iş riski, kar dağıtım politikası veya sermaye yapısı değişmez olarak kabul edilebilir. Sermaye maliyeti hesaplanırken 1970'li yılların ortalarına kadar gelen geleneksel yaklaşım söz konusuydu. Yani 1970'li yıllara kadar biz sermaye maliyeti hesaplanırken farklı bir yöntemle hesaplanıyordu. Bu geleneksel yaklaşım deniyor buna. Geleneksel yaklaşımda sermaye maliyeti değerlemesinde yalnızca uzun vadeli borçlar dikkate alınıyordu. Kısa vadeli borçlar çok önemsiz oluyordu. Ama günümüzde her iki yöntemde de uzun ve kısa vadeli borçlarda da dikkate alınma durumu ortaya çıktı.